Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yakup Deniz adlı bir ateistin, YouTuber'ın yaptığı topluluklarında paylaştığı Kur'an'da çelişki vardır diye iddia ettiği ayetlere bakacağız ve başka bir argümanı da ele alacağız, eleştireceğiz. O da Tevbe suresi 5. İlk önce Kur'an'da çelişki var dediği ayetlere bir bakalım. Enbiya suresi 30. ayet. Canlı olan her şeyi sudan yarattım. Rahman suresi 15. ayette cinleri saf dumansız ateşten yarattım. Hicr suresi 26. ayette ise insanı kuru çamurdan yarattım. Şimdi bu ayetleri kendisi topluluklarında paylaşıp altına da şimdi bu saçmalığa şey yapabilir miyiz diyor kendisi. Yani laf atabilir miyiz? Burada çelişki vardır diyor. Öncelikle cinleri saf dumansız ateşten yarattığımı şöyle açıklayayım. Enbiya suresi 30. ayet cinler için değildir. Çünkü Enbiya suresi 30. ayet yeryüzündeki somut olan görünebilir şeylerden bahseder. Cinler metafizik aleminde olduğu için Enbiya suresi 30. ayet cinleri kapsamaz. Şimdi insan kısmına gelecek olursak insanı kuru çamurdan yarattım. Hicr 26. Şimdi buna ben şöyle yorumlama yapacağım. Nuh suresi 17. ayette Allah sizi yerden bitirip yetiştirmiştir diye geçiyor. Bunu müfessirler şöyle yorumluyor. İnsanların yaratılıp geliştirilmesi bitkilerin yerden birleştirilmesine benzetmişlerdir. Şimdi bitkilerle insanların bu benzerliğinde bitkiler suyla toprağa ihtiyaç duyduğu için, ikisine birden ihtiyaç duyduğu için insanın yaratılışını da ben buna benzetiyorum. Aynı şekilde insan yaratılışında da suya ve toprağa ihtiyacı vardır. Tabii benim görüşüme katılırsınız, katılmazsınız. Ben böyle söylüyorum. Şimdi diğer olarak şöyle İsra suresi 61. ayeti de size okuyayım. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında hepsi secde ettiler. İblis ben çamurdan yarattığın kimseye secde eder miyim dedi. Şimdi burada çamurdan yarattığın diye geçiyor. Saffat suresi 11. ayete baktığımızda biz onları yapışkan bir çamurdan yarattık. Müminun suresi 12. ayette gerçek şu ki biz insanı çamurdan alınmış bir özden yaratıyoruz diye geçiyor. Hz. Adem'in çamurdan yani toprağın su ile karışımından yaratıldığı daha açık bir ifade ile kuru çamurdan şekillenmiş bir balçıktan yaratılıp ilahi ruhtan üflendikten sonra canlandığı beyan ediliyor. Tabi balçık ne? Balçık çamurun sulandırılması ile elde edilmektedir. Yani buradan da anlıyoruz ki Allah balçıktan yarattığım derken de zaten çamurun sulanmış halinden bahsediyordu. Şimdi gelelim ikinci söylediğine. Ben geçenlerde Yakup Deniz'in yayınına girmiştim ve Kendisi Tevbe 5'i söylemişti. Burada ahlaksızlık var demişti sanırım, öyle hatırlıyorum. Şimdi hemen Yakup Deniz'in ne dediğine bakalım. Sonra ben de cevabımı vereyim.
Senin dinin Kur'an aç oku, bütün şiddet dolu kardeşim. Tövbe suresini bütün okumaya gerek yok. Tövbe suresini oku aç. Şiddet dolu, onları öldür, vur, savaş diyor. Kimi? İnanmayanları, Müslüman olmayanları. Siz peki kime saygı duyuyorsunuz? Soruyorum şimdi size yani. Siz saygı duyuyor musunuz? Sizin kitabınız ve inandığınız Allah diğer insanlara, diğer dinlere, inanmayanlara saygı duyuyor mu? Yok. Bir de üstelik savaş diyor. Savaş, öldür. Resmen öldür diyor. Tevbe suresi 5.
Evet, Yakup Deniz'i dinlediniz. Tevbe suresinin 5. Ayetinden bahsediyor ve Tevbe suresinin bütününü okumaya gerek yok diyor. Peki neden gerek yokmuş? Kimse sordu mu bunu? Nedeni çok basit. Çünkü bütününü okuyanlar da o müşriklerin hangi müşrikler olduğunu ve Tevbe suresinde savaş ayeti olduğunu anlayacaklardır. Şimdi ben buna ilk defa burada cevap vermeyeceğim. Zaten Tevbe suresi 5. ayeti Müslümanlar öncesinde de açıkladı. Bunun hakkında birçok videoda izleyebilirsiniz tabii ki. Araştırmalarda yapabilirsiniz. Tevbe suresinin 5. ayetini diyorsan zaten bu surenin 1. 2. 3. ve 4. ayetini niye söylemiyorsun? Öncelikle 1. ayette zaten geçtiği gibi Allah ve Resulünden antlaşma yapmış olduğumuz müşriklere karşı fesih bildirimidir diye geçiyor. Antlaşma yapmış olduğumuz diye. Yani o dönemde Hudeybiye Antlaşması'nı bozanlardan bahsediyor. Aynı zamanda da Peygamber Efendimiz ve diğer Müslümanları Mekke'den sürenlerden bahsediyor. Tabii ki burada sen Tevbe 5'i haram aylar çıkınca müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün, oradan cımbızlayıp millete sunduğun zaman bir şeyi kanıtlamış olmuyorsun Yakup Deniz. Ben buna da böyle cevap vereyim. Umarım bir dahaki videolarda da başka bir argümanını görürsem eleştiririm. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendiniz araştırıp ufak bir araştırmalar yaparak zaten Yakup Deniz'in yalan söylediğini anlayabilirsiniz. Teşekkürler.